Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bugün Maşa ile Koca Ayı'nın yeni oyununu oynayacağım. Yanımda Maşa var. Bu kötü espriden sonra da videoyu da beğenirseniz sevinirim.
Burayı terk et. Burayı terk et.
Bu videoya artı 100 like bekliyorum. Bu videoya 100 like gelirse böyle videoların devamı gelecek. Bu arada yaklaşık bir aydır video atmıyorum. Atmama sebebim de sınavlar vardı. Birkaç tane daha işim olduğu için video atmadım. Çok boşladım ama artık 2 günde bir video gelecek. Bundan sonra YouTube boşlamadan 2 günde bir 17.30'da yeni videolar ile karşınızda olacağım. Dediğim gibi bu videoya 130 like bekliyorum. Maşayı da attım gitti. Şimdi oyunumuza başlayalım hemen. İlk diyor ki bize ne zaman doğdun? Ne zaman doğduk? Vallahi arkadaşlar bu arada ben ne zaman doğdum sizce? Yazın bakalım yorumlara. Ben 2004, 2003, 2002, 2001, 2000. Kaçta doğdum arkadaşlar sizce? Yazın, bekliyorum, yazın. Sizce ne zaman doğdum? Doğum tarihimi yazın bakalım. Hangi yılda doğdum? Doğruyu söylüyorum. Doğru, 2004. Hadi koşalım diyor. Hadi koşalım bakalım. Ne olsun? Yüksek. Kalite yüksek olsun. Burada maşa yok. <laughs> Burada koca ayı var. Yanında bir tane tilki ya da kurt galiba. Kurt var. Onun yanında bir tane köpek var. Köpek çok tatlıymış bu arada. Bir tane tavşan. Bunların isimlerini bilmiyorum. Yorumlara biliyorsanız yazarsanız. Bir tane de ayı var. Domuz var. Bir tane baba ayı var böyle. Bir tane sincap. Bir tane daha kurt var. Hızlı bir şekilde başlıyoruz. Hadi bakalım. İleri dedik. Maşa da burada. Düşünüyorum maşa. Şimdi başlıyoruz bakalım. Nasıl sağa sola gidiyor? Nasıl sağa sola gidiyor ki? Heh, böyle tamam. Nasıl sağa sola gittiğini de öğrendim. Aa, bir şey doğması mı gerekiyor? Ha, doğması gerekmiyormuş, tamam. Çok basit arkadaşlar bu oyun şu anda. Aşırı basit. Çok çok basit. Aşırı basit. Oyun biraz sesini kısalım. Zıpla. Zıpla. Of. Aferin be. Heh, bundan sonra kendisi salıyor. Hop. Maşayı koşturduk bakayım. Tamam. Oyun çok basit arkadaşlar. Bundan sonra daha sık videolar atmaya çalışacağım. Yorumlara çekmemi istediğiniz video fikirlerini de bekliyorum. Diyor ki bize daktilo mu bu? Aynen, bas diyor, bastık. Arkadaşlar soru sordu. Soru 2 artı 4 sizce kaç yapar?
40 yapar ve Milliyetçi Hareket Partisi'nin 40. yıl dönümü.
40 yapar.
40 yapar.
<laughs> 2 artı 4 kaç yapar? <laughs> <laughs> 40 yapar. 6 dedik. Bir şey geldi ekrana. Aa, bunları toplayacak mıyız? Ne yapacağız? Ha, yaprak ve şey alacağız. Tamam, bunu aldık. Şimdi bir de yaprak gelecek. Yaprak mı? Ha, şey yaprak değil bu. Çok basit. Arkadaşlar bu bebek oyunu ya bildiğin. Harbiden çok basitmiş. Bir kere daha oynayalım bakalım. Koş koş. Artık kendisi koşuyor. Zıpla. Zıpla. Of. Çarptık. Devam. Koş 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 koş. Allah, yine takıldık. Koş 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 koş. Şekerimizi aldık, zıpla. Arkadaşlar bu da her otoboka düşüyor. Böyle bir şey yok ya. Böyle bir şey yok ya. Faster faster faster. Arkadaşlar <laughs> şimdi bu ne böyle ya? Arkadaşlar sizce oyun nasıl? Benim pek hoşuma gitmedi. Yani çok bebek oyunu gibi bir şey arkadaşlar. Benim hiç yani açıkçası hiç hoşuma gitmedi. Ne bulmamız lazım? Daktilo yine bulduk. Yani bence çok <laughs> çok saçma gibi böyle. Sizce oyun nasıl olmuş, yorumlara yazın bakalım. Bence çok da güzel olmamış. Daha güzel olabilir diye düşünüyorum. Benim pek hoşuma gitmedi. Bir daha oynar mıyım? Bence <laughs> oynamam herhalde. Bilemedim yani arkadaşlar. Benim pek hoşuma gitmedi açıkçası. Böyle ayı falan var, böyle kurt var, iyi hoş falan da. Biraz bebek oyunu olmuş bence yani. Benim pek hoşuma gitmedi. Lan Maşa ile koca yazdı. Oha! Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Ne oluyor lan? Oyununu oynuyorduk. Tam oyun güzel olmamış falan bir şeyler dedim, yazdı. Lan işte hey baksana lan Enes, bak buraya. Efendim yazdım. Niye laf atı? Oha! Arkadaşlar daha demin oyun güzel olmamış falan filan demiştim. Oha! Oyuna birkaç tane laf attım. Daha güzel olabilirmiş falan filan dedim. Acaba oyun beni mi dinliyordu? Ne oldu, ne istiyorsun yazdım. Abi nasıl olabilir ya? Ne olacak lan? Evine geleceğim oğlum diyor. Hadi lan gel. Hadi lan gel.
Arkadaşlar bu benim evime gelecekmiş. He he he. Şu anda geldim bak. Bak maşa ile koca ayı şu anda geldin. Şu anda geldin. Şu anda çevrimiçilikten çıktı. İnternet kapandı. Yoksa ciddi miydi lan? Arkadaşlar kaydı kapattım. Bir kapı sesi duydum. Direkt kaydı kapatmıştım. Gelmesini bekliyordum. Gelirse açarım diye düşündüm. Şu an bir kapı sesi duyuyorum. Aha! Tekrardan çaldı. Arkadaşlar gelin gelin gelin. Abi. Bir dakika. Yok ya, gelmiyordur ya. Şu an kapının dibine geldim. Arkadaşlar orada. Maşa yok ama sadece koca ayı var. Arka kapıyı zorluyor. Bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika. Bak hemen kapıyı kilitleyeyim. Abi. Abi gözüküyor mu? Yok gözükmüyor da. Arkadaşlar görüyor. Oh! Abi. Acaba nasıl gider? Arkadaşlar şu anda bal arıyorum. Belki balı görürse gider. Yer belki gider. Evde bal da kalmamış. Bal yerine şeker versem gider mi arkadaşlar? <laughs> Yorumlara yazın bakalım. Şeker buldum. Şeker götürüyorum. Arkadaşlar şimdi bakın. Kamerayı ben nereye koyayım? Bir dakika, kamerayı şuraya koyacağım arkadaşlar. İnşallah sesim geliyordur. Kamerayı buraya koydum arkadaşlar. Şöyle kamerayı koydum. Kapıyı açıyorum. Kapı kilitli. Kapattım. Gelin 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 gelin. Bak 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 bak. Gözüküyor mu arkadaşlar? Bakın gözüküyor değil mi? Bakın arkadaşlar, kamerada ne kadar gözüküyor bilmiyorum. Bir dakika şimdi. Aha şu an gözükmüyor. Gitti galiba. Bir dakika. Hemen açalım kapıyı. Kapıyı açalım bakalım.
Arkadaşlar şeker almış. Oha. Abi arkadaşlar şekeri almış. Abi şeker almış. <laughs> Şeker koymuştum kapının önüne. Gördünüz arkadaşlar koyarken. Şu an şeker yok. Tekrardan göstereyim bakın. Bakın kapıyı açtım. Abi bakın. Bakın şöyle terlikler var. Şeker yok. Şeker nereye gitti? Bakın arkadaşlar yok. Abi ne oluyor ya? Ne oluyor ya? Birkaç tane laf söyledim diye evime geldi. Kapıyı çaldı arkadaşlar, gördünüz. Şu anda gitti. Hatta balkondan da bakacağım şu anda. Şöyle çıkıp bakacağım dışarı. Şöyle dışarı bakıyorum. Hatta şu şekilde çekeyim dışarısına. Şöyle bakıyorum. Yok arkadaşlar, gözükmüyor. Gitmiş galiba. Bu kadar basit miydi? Şeker koydum. Sadece şeker alıp gitti. Oha. Abi inanamıyorum ya. Arkadaşlar ben o zaman videoyu kapatıyorum. Videomuz bu kadardı. Umarım sesim duyulmuştur. Videomuz bu kadardı. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Daha çok böyle videolar istiyorsanız bu videoya 100 like atarsanız daha çok bu şekilde videolar gelecek. Bundan sonra elimden geldiğince güzel kaliteli videolar çekmeye çalışacağım. Sizleri seviyorum. Diğer videolarda görüşmek üzere. Allah'a emanet.
Didn't even get to cross.